Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Şimdi yanımda gördüğünüz boks
<laughs> Çorbamız.
<laughs> Çorbasında
<laughs> Boks çorbası.
Bileğimi güçlendireceğim. İsterseniz siz de gidip bulabilirseniz alabilirsiniz.
Evet. Armağan Oyuncak Dünyası'nda.
Tamam,
Hadi başlayın.
Tamam, hadi başlayalım.
Başlayalım.
Yusuf dur, şimdi başlayalım. Siz de bulursunuz. Annem söylesin nereden olduğunu.
Armağan Oyuncak Dünyası'ndan temin edebilirler.
Evet. Tokada geçtik.
Berat'cığım çok çıldırıyorsun. Çıldırmadan. Tamam, biraz da kardeşin yapsın.
Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Şimdi gördüğünüz bu boks torbasında Yusuf kasını geliştirecek. Daha deminki videoda zaten yani daha deminki videoya gerek yok ama yanlışlıkla dedim. Yusuf kas çalışacak. Nereden temin edebilirsiniz? Armağan Oyuncak Dünyası'ndan bunu temin edebilirsiniz. Hadi başlayalım.